İyi miyiz?
Siz buradasınız ya komutanım. Nasıl iyi olmayalım?
Tam zamanında geldiniz.
Siz yetişmeseydiniz biz şimdi.
Ama tamam. Gençler bitti gitti. Türk askeri her zaman her yerde yanınızda. Artık bunları düşünmeyin. Hadi toparlanın, yola çıkacağız, anlaşıldı mı?
Şey, komutan, yani yüzbaşı. O iyi mi?
İyi. Demirden yapılmıştır o. Yüzbaşı Batur Karanlık. Ama şimdi çok daha iyi. Çok daha iyi. Hadi bakalım, hazırlanın, yola çıkıyoruz. Hadi Umay, Burhan, siz de hazırlıklarınızı yapın. Yola çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Karanlık yüzbaşım geliyor.
Yiğit. Komutanım.
Hazırlıklar tamam mı?
Her şey tamam komutanım. Karargâhtan emirleri bekliyoruz.
Durumları nasıl?
Hepsi çok iyi komutanım.
Komutanım, karargah iletişime geçti komutanım. Hava sahası güvenli olmadığı için helikopter yaklaşık elli elli beş kilometre kuzeyden alabilecek bizi. Biz bölgeye yaklaşınca tekrardan iletişime geçeceğiz onlarla.
Tamam Timur, tamam. Şu silahları, mühimmatları imha edin. Geride iz kalmasın.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz, herkes hazırlıklarını yapsın. Gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım. Hadi. Hadi. Hadi abi bir şey unutmayın. Hadi. Hadi.
İyisin değil mi?
İyiyim.
Ohan. Lan Ohan.
Ne?
Oğlum ortam çok sessiz ya.
Ee?
Oğlum kimseden çıt çıkmıyor. Vallahi içim ürperdi ya.
Oğlum ne olacaktı başka? Git.
Üf, oğlum onu mu diyorum ben ya? Ortamdaki gerginlik, havadaki elektrik, sessiz ağırlık. Bu ortamı gerim gerim geren gerginlik.
Oğlum intikaldeyiz, intikalde. Dağdayız. Ne olacaktı başka? Gerileceksin tabii. Geç yerine.
Ya ondan değil ya. Ama ben biliyorum kardeş. Ben çok iyi biliyorum.
Neyi biliyorsun acaba? Ordinarius Profesör Yaşar Kayatürk.
Oğlum komutanı diyorum ya, komutanı. Oğlum ne kadar kıt bir anlayışın var senin Ohan ya.
Ne olmuş oğlum komutanım?
Oğlum görmüyor musun? Adamın çıtı çıkmıyor. Çok gergin. Psikolojik çözümleme. Bilinçaltı şeysi. Ben diyorum ki Ohan, ben gideyim komutanla bir konuşayım. Bu terapi gibisine. Biliyorsun ben bu konularda çok iyiyimdir.
Allah Allah. Oğlum bak seni döverim. Tamam mı? Geç yerine hadi. Boş boş konuşma manyak herif.
Lan oğlum yine car car ne konuşuyorsunuz? Ne oluyor?
Komutanım Yaşar psikolog olacakmış da ondan bahsediyordu.
Ne? Ne psikoloğu lan?
Hayır komutanım, e, bu Okan arkadaşımız benim yüksek fikir ve öngörülerimi, hissi duygularımı anlayamıyor. Maneviyatı zayıf. Ben diyordum ki komutanım.
Yaşar, ben kafanı kırmadan kapa çeneni.
Emredersin komutanım.
Heh, duydunuz. Oğlum gözünüzü dört açın, ağzınızı kapayın. Hadi.
Oğlum duydu mu lan konuştuklarımızı?
Oğlum nasıl duyacak? Mikrofonu kapatmışım. Ama komutanın kulak kulak değil ki. Radar mübarek, radar.
Yiğit.
Komutanım.
Şu tepeyi geçince konaklamak için güvenli bir yer tesis edelim. Hem sivillerle çok zor gece. Hem de çok yoruldular.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, siz iyi misiniz?
İyiyim Yiğit. Ne oldu?
Tamam komutanım.
Ha sen onu diyorsun. İyiyim. Dünya bir şerefsizden daha temizlendi. Şu çocukların kılına bile zarar gelmedi. Oğuz Timi görevinden eksiksiz bir şekilde geri dönüyor. Daha ne isteyeyim ki, daha ne olsun?
Çay olsun be komutanım.
Vallahi doğru söylüyorsun Ercan. Ben de şöyle şu manzaraya baka baka bir çay içmeyi çok isterdim.
Vallahi şu an sıcak bir çaya kimse hayır demez komutanım.
Lafı bile içimi ısıttı komutanım.
Bu manzarada bir de ne iyi gider biliyorsunuz değil mi komutanım?
E ne duruyorsun Boran?
Vallahi mı komutanım?
E tabii o kadar zafer kazandık. Kutlamayacaksak ne anlamı var?
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Arş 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 ileri ileri arş ileri marş ileri dönmez geri Türk'ün askeri.
Komutanım, ses biraz yüksek değil mi? Yani güvenlik zafiyeti açısından.
Başçavuşum, yemişim güvenliğini.
Düşman üstüne.
Yürü oğlum Boran.
Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Arş arş arş! İleri ileri arş ileri! Marş ileri! Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi temir eder. Cumhuriyet bayrağı semalar içre süzer. Arş arş arş! İleri ileri arş ileri! Marş ileri! Dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Benim mermi bitti. Mermilerinizi ihtiyatlı kullanın. Ben mermi bulmaya gidiyorum. Başınızı çıkarmayın.
Komutanım, köylüler dayanıyorlar.
Adamların köye girmesine izin vermemişler. Helal olsun.
Yiğit, teröristlerin sayısı hakkında bilgi verebiliyor musun?
Komutanım, yaklaşık yirmi yirmi beş kişiler. Çok fazla değiller.
Tamam. Onlara ulaşmak için önce köye sızmamız lazım. Hadi. Yavaş yavaş.
Geldiler. Geldiler.
Vallahi de billahi de geldiler.
Çok şükür.
Geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Türk askeri balam. Türk askeri.
Keşke gelseler Fatma ablam. Yoksa işimiz çok zor.
Geldiler işte. Geldiler.
Oh be, çok şükür.
Okan.
Türk askeri geldi. Bizi bırakmayacaklarını biliyordum.
Silah sesleri. Biliyor musun Faysal, sesler değişti. Demek oluyor ki geldiler. Faysal dürbünler.
Evet. Beklediğimiz misafirler gelmiş. Türk askeri burada.
Korkmayın, korkmayın. Biz Türk askeriyiz. Güvendesiniz. Hemen sığınabildiğiniz yere sığının. Bu tarafa, hadi. Ercan.
Bu beni bir süreliğine idare eder. Sen git yerine.
İşte bu be! Gökçe Bey! Türk askeri burada!
Sesimizi duyduğunuzdan emin değildik. Geleceğinizden emin değildik.
Türk'ün olduğu her yerdeyiz Gökçe Bey. Ben Yüzbaşı Batur Karanlık.
Sağ olun yüzbaşım, hoş geldiniz. Saldırganlar radikallerden galiba. Ebu El Haşim diye biri.
Tamam Gökçe Bey, bundan sonrası bizde. Ercan.
Komutanım.
Sivilleri mevzilerden güvenli bir yere alalım. Hemen, vakit kaybetmeden.
Emredersiniz komutanım.
Biz de yardım edelim komutanım.
Siz bu vakte kadar çok iyi direndiniz Gökçe Bey. İşi bize bırakın. Zaten karşımızdaki grup öyle çok kalabalık bir grup değil. İletişime geçip sizden bir şey istediler mi?
Evet. Evet istediler şerefsizler.
Bakalım bunlar Lenin'in istediği askerler mi?
Umay, Timur, çepeçevre kontrol. İkişerli gruplar halinde adamların sızmaya çalıştığı bölgelere dağılacağız. Beyler, jammer olabilir, sinyal kesilebilir. Birbirinize dikkat edin oğlum. İkişerli gruplar halinde. Okan, Yiğit'le berabersin. Siz ikiniz, biz ikimiz. Dağılın. Umay, Timur.
Bak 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 şerefsizin taleplerine bak. Ne yapacakmış? Kadınları cariye yapacakmış, çocukları savaşçı yapacak. Komutanım bunlar var ya, bunlar insan değil. Bunlar iblis. Bunlar saf kötülük.
Boşuna nefesini yorma başçavuşum. Bunlar profesyonel.
Biliyor musun astsubayım? O ilk gördüğümüz takım elbiseli çocuk var ya, onun bugün düğünü varmış. Adı Doğan.
Dün günü yaşadıklarına bak.
Şerefsizler. Hadi astsubayım.
Burası temiz komutanım.
Hadi gidelim bari diğerlerine yardım edelim hadi.
Geliyorlar Yaşar. Yaklaşıyorlar.
Ben bunları tekte alırım komutanım.
Vay, iddialısın Yaşar.
Ee, iddia bizim işimiz komutanım.
Hadi o zaman uç.
Aferin Yaşar. Aferin.
Komutanım. İsimsiz bir kaynaktan gelen mesaj şimdi ekranımıza düştü.
Efendim? Kerkük Taşlıtepe köyü bir tuzak. Tim acil oradan çıksın. Sandığınızdan çok daha kalabalıklar. Ne demek şimdi bu?
Gökçe Bey ne oluyor? Bitti mi?
Sesler kesildi ama.
Dayı bak.
Sakin gibi gözükse de biz yine de önlemimizi alalım. İletişimin hala kesik olması hayır alamet değil. Hakim noktalara adam yerleştir.
Emredersin.
Dayı bak, askerler geliyorlar.
Gökçe Bey. Yaralılar nasıl?
Aydeniz elinden geleni yaptı ama.
Geçmiş olsun. Ercan.
Komutanım.
Yaralılara biz bir bakalım.
Emredersiniz.
Elimde yeterli malzeme yoktu. Kan kaybını önleyebildim sadece.
Tamam. Bakalım bendeki malzemelerle ne yapabiliriz.
Lan. Komutanım. Komutanım.
Ay anam babam.
O ne lan?
O ne lan? Oğuz sekiz, Oğuz bir cevap ver.
Sinyal yok. Allah kahretsin, sinyal yok.
Çok kalabalık, çok kalabalık. Yaşar, Yaşar çıkın oğlum, çıkın oradan Yaşar. Oğuz, Yaşar.
Asıl şenlik şimdi başlıyor. Görün bakalım. Emiriniz kimmiş?
Komutanım! Komutanım!
Komutanım! Geliyorlar! Komutanım!
Komutanım! Komutanım! Komutanım! Komutanım! Köyün arka tarafında çok kalabalık bir terörist grubu var komutanım.
Komutanım! Komutanım! Kuzeyden de geliyorlar.
Çok kalabalıklar komutanım. Doğuş tarafından da geliyorlar. Her yerden geliyorlar.
Oğuz Timi! Toplan! Karşımda toplan! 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 Köyün her tarafını kapatacağız. Yiyorsa gelsinler. Sivillerin güvenliğinden emin olun. Çoksunuz öyle mi? Çok.
Biz düşmana çok demeyiz lan. Türk düşmana çok demez lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.